Ha hoca niye anlattın sen bize Hazreti Adem'i? Kur'an'la tescilli Adem Aleyhisselam alim, peygamber, ilk insan, ilk peygamber, Allah'la ilk konuşan insan, melekleri bile alt edecek ilme sahip insan. Burada söylemeye haya ediyorum ama bilin diye söylüyorum. Selam söyle o cahil Havva ve Adem'e. Şarkıymış bu değil mi? Şarkı pek şeyim yok ama, repertuarım yok ama bugün gördük ki selam söyle o cahil. Kime sen cahil diyorsun ya? Sen kime cahil diyorsun ya? Ya Rabbel Alemin, bıktık ya. Biri çıkar Peygamber Efendimiz'e laf söyler. <clears throat> Bu Kur'an vahiy değildir der. O biter, o biter. Biri çıkar Hazreti Meryem'e iffetsizdi diye derste anlatır. Hazreti Meryem'e iftira atılır. Biri çıkar Hazreti Adem'e Kur'an'la sabit, tescilli alimdir, peygamberdir, cahil der. Onun nurlu eşine, Havva annemize, ilk kadına, kadınların şahına cahil der. Öbürü çıkar Hazreti Ayşe'ye laf söyler. Öbürü çıkar İmam-ı Azam'a laf söyler. Öbürü çıkar İmam Şafii'ye konuşur. Konuşur da konuşur. Dine saldırır, Kur'an'a saldırır, hadisleri inkar eder. Allahu Ekber karşısına da çıkıp ne diyorsun ulan sen diyecek bir makam yok ama benim toprağımda. Neden oluyor bunlar biliyor musunuz? Bunlar niye oluyor biliyor musunuz? Anlayacağınız şimdi ne demek istediğimi. Böyle gözlerinizi kulaklarınızı açarak dinleyin. Katoliklerin bir başı var. Papa var Vatikan'da. Ne iş yapıyor? Adamın oturduğu mahalle bile özerk. Plakası var, bayrağı var. Meclisi var, bilmem nesi var. Orası neresi? Katoliklerin, Katolik Hristiyanların lideri. Yani Katolik dünyasında herhangi bir papaz, herhangi bir kardinal, herhangi bir rahip rahibe, onların da makamları var böyle. Yanlış bir şey yaparsa, Katolik itikadına, Hristiyanlık dinine aykırı bir şey konuşursa kulağından tutup böyle silkeleyip al aşağı edecek bir makam var. Hatta ve hatta resimleri internette var. Türkiye'ye saldırdıklarında bütün kafir Haçlı ordusu gibi şimdiki Avrupalı, Amerikalı kafir devlet adamları toplanıp Papa'dan icazet aldıkları bir resim bile, video bile var. Adam dini lider, Katoliklerin lideri. Var mıymış? Varmış. Gel hemen Ortodoksların bir merkezi var.
Rum Patrikhanesi, Ortodokslar var orada. On, orada da Ortodoks bir papaz hiçbir şey yapamaz. O baştaki herif ne derse o. Geçiyorsun, Protestanların bir merkezi var. Protestanlık dininin bir merkezi var. Öyle mi? Yanlış yaptırtmazlar. Şimdi söyleyin bana. İslam'ın merkezi neresi? İslam'ın söz sahibi, makamı kim? Anladınız mı şimdi niye kaldırdılar o makamı? Anladınız mı? Niye lağvettiler o makamı yüz yıl önce? Çıksın biri desin ki Muhammed de bir adamdı, salavat yalakalıktı, şefaat yoktu, kabir azabı yoktu, Kur'an vahiy değildi. Çıksın Hazreti Meryem iffetsizdi, İstedikleri gibi konuşsun. Çıksın bir şarkıcı parçası Adem Aleyhisselam'a cahil diye bilsin diye bu makamı kaldırdılar. Eğer o makam bugün kaim olsaydı vallahi bir kimse bile konuşup Allah'ın dininde bir imam bile olsa söz sahibi olamazdı. İşte bunun için kaldırdılar. Allah o makamı geri getirsin bize. Bunun için çalışacağız. Ümmeti bir arada tutmak için çalışacağız. Ah İslam kaim olsaydı, ah bu dinin bir başı bir sahibi olsaydı, bu dini sahipsiz bıraktılar. Kafasına göre at koşturmaya başladılar. İşte o sahip olsaydı başımızda, o makam hala başımızda kaim olsaydı, çıkıp da ne Hazreti Meryem'e, ne Adem'e, ne Havva'ya, ne Resulullah Aleyhisselam'a, ne şeriate, ne Kur'an'a, ne başörtüsüne, ne çarşafa, ne sarığa, ne minareye, ne ezana kimse konuşamazdı. Biz o makamı geri istiyoruz arkadaş. İslam adına istiyoruz onu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.